Merhaba Kova burcu ve özellikle de yükselen burcu Kova olanlar, Ekim 2024'ün gökyüzü enerjilerini anlatmak üzere video çekiyorum arkadaşlar. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hem WhatsApp iletişim hattımı hem de Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Buradan benim iletişime geçebilirsiniz. Geliyoruz Ekim ayına. Terazi burcunun 10 derecesinde güneş tutulmasıyla Ekim ayına başlıyor olacağız. Sizin 9. evinizde taze yeni bir başlangıcınız var. Burası aslında konusu çok fazla bir nokta. Örneğin bir mahkeme dava süreciniz var ise burada bir yeni durum gelişiyor olabilir. Yurt dışı, uzak ülkeler, yabancı yerlere seyahat etmekten hoşlanıyorsanız, bir vize, bir pasaport başvurusu vesaire bu konularla ilgili süreçlerde yeni gelişmeler yaşanabilir. Akademik yol, üniversite, hocalar, sınavlar ve bu konularla ilintili gündemlerde yeni hareketlenmeler de yine verecektir bu tutulma. Aynı zamanda evli rutin bir hayatınız var ise eşinizin akrabaları ve buradaki ilişkilerde yeni gelişmeler olabilir. Var ise eğer bir üçüncü çocuğunuz ya da evlenip boşanmış bir bireyseniz ikinci evlilikle ilgili konularda yeni bir kapınızı çalacaktır. Burada bu bahsetmiş olduğum alanlarla ilgili hangi konuda bir gündeminiz var ise burada yeni başlangıçlar vaat ediyor Terazi burcunun 10 derecesindeki bu güneş tutulması. Eğer bu derece yakın bir gezegeniniz var ise daha yoğun etkilenirsiniz. Bu dereceye baktığımızda Vedik sistemde Hasta Nakşatrası'na, Batı sisteminde Porrima sabit yıldızına denk gelen bir derecede gerçekleşiyor. Burada şifa enerjileri çok yoğun diyebilirim. Yani hayatınızın hangi alanında bu bahsetmiş olduğum konularla ilgili bir gündem yaşıyor iseniz burada bir şifa gelecektir. Bir elle, bir başka elle uzanan bir şifanın hayatınıza size bulacağını gösteriyor. Şimdi bu derece aynı zamanda yaratıcılık, şifa yetenekleri veriyor. Bir hukuki konuyla bağlantılı bir sorun verebiliyor. Burada bir mahkeme dava süreciniz var ise bir tık böyle bir sorun, bir problem halledilmesi gereken ya da ikna edilmesi gereken birileri olabilir. Hani bu süreçte biraz daha bu bağlamda bir kriz verebiliyor. Aynı zamanda burası devlete dair işlerde böyle gelecekten bir haber verme etkisi de taşıyor. Örneğin süreçte hani bir gelecek ve sonuçlanan konuyla ilgili, daha doğrusu sonuçlanacak konu ile ilgili bir bilgi geliyor olabilir. Böyle geleceğe dair bir bilginin olabilme ihtimalini böyle yüksek kılan bir derecede gerçekleşiyor. Ve burası aslında hani en nihayetinde hayat plan ve ideallerimizde böyle biraz büyük resimdir. Yani hayatınıza büyük bir resimde baktığınızda hangi alanda biraz daha gölge taraflarınız var ise bunu böyle fark edeceğiniz, farkındalıklarla yeni çözümler üreteceğiniz bir zamanda verecektir. Aynı zamanda baba figürünü de ifade eder burası. Özellikle Vedik sistemde babanın noktasıdır. Babanın hayatıyla ilgili de yeni gelişmeler verebiliyor.
Bu derece geçmişte baktığımızda 6 Ekim 2021 tarihinde tekrardan bir tetiklenmiş. O dönem yaşanan olayların bir benzeri bu dönem yaşanıyor olabilir. Örneğin bir mahkeme dava süreciniz var. Burada hani özellikle 6 Ekim ve 2021'deki bir olaya dayanıyor olabilir bunun başlangıç temeli. Ya da bu dönem böyle bir mahkeme dava süreciyle ilgili örneğin süreçte hani ilerleyen bir gündem var. Burada örneğin hani birinin hayatına şifa vermek ya da bir sorunu hani gidermek adına bir beyanda bulunuyor, bir tanıklığınıza ihtiyaç duyuluyor olabilir. Hani böyle bir etki de yine verebiliyor. Sonrasında ilerliyoruz. 17 Ekim'e geldiğimizde Koç burcunun 24 derecesinde bir dolunay gerçekleşiyor olacak. Sizin yakın çevre ilişkilerinizi mercek altına alacak. Kardeşleriniz, kuzenleriniz, akrabalar. Birinci derece akrabaların noktasıdır. Böyle çok yakinen iletişim halinde olduğunuz insanlarla ilişkilerde. Artık böyle mevcut beklentilerinizi sonuçlandıracak bir durum yaşanabilir. Bir araç almak ya da elden çıkarmakla ilgili artık sonuçlar verebiliyor. Burası bir eğitim programını tamamlamak, bir kurs sertifikasını almak ya da böyle bir taşıt, trafik, yolculuklar, radarlar ve seyahatlerle ilgili bir konunun bitmesi artık böyle bir etki verebiliyor. Yakın çevrenizdeki insanların hayatlarında neticelenen durumlar sizi etkiliyor olabilir. Daha dolaylı bir şekilde sizde etki sunuyor olabilir. 24 derece yakın bir gezegen var ise daha yoğun bir şekilde etkilenirsiniz bu süreçten. Bir mülakat, bir sınav ve bir öğrenmekle ilgili bir niyet içerisinde olan bireyler için artık bu süreci tamamlayacağınız bir etki de sunuyor. Derecesine baktığımızda Vedik sistemde Ashwini, Batı sisteminde Acamar sabit yıldızına denk gelen bir derecede gerçekleşiyor. Burada rekabet enerjisi çok yoğun. Örneğin bir mülakat süreciniz var ya da bir kısa vade eğitim programındasınız. Burada böyle birincilikle bitirmek, rekabetin çok yoğun olduğu, enerjinin yoğun bir şekilde harcandığı bir atmosferde kendinizi bulabilirsiniz. Hani sınavlarda hiç olmadığı kadar enerjik, daha rekabet duygusunun yoğun olduğu böyle bir etkiyi hissediyor olabilirsiniz. Bu dönem aynı zamanda yetkili merciler ve makamların da hani burada böyle bir gündemini verebilecek bir derecede gerçekleştiği için. Örneğin bir hani taşıt almakla ilgili bir konu var. İşte yetkili bir makamdan birinin referansıyla çok daha uygun bir taşıt alıyor olabilirsiniz. Ya da burası eğitim programlarını da ifade ettiği için örneğin bir kurs durumu var ve çok hani az bir kontenjan ayrılmış. Hani burada çok yetkili merciden birinin referansıyla o az sayıda kişinin girebileceği yere siz de dahil oluyor olabilirsiniz. Hani bu bağlamda böyle bir etki de veriyor bu derece. Geçmişte 20 Ekim 2021 tarihinde bu dereceye çok yakın tetiklenmeler olmuş. O dönem yaşanan olayların yine bir benzeri bu dönem yaşanıyor olabilir. Burada biraz koşarak ilerleme etkisi verecektir. O nedenle hani örneğin bir sınav, bir mülakat ya da hayata dair böyle bir yeni taşıt durumunuz var ya da yakın çevrenizde birileriyle işbirlikleriniz söz konusu. Yani o kadar rekabet, o kadar hızlı ilerliyorsunuz ki belki o sürecin getirdiği sorumlulukları göz ardı ediyor olabilirsiniz. O nedenle biraz koşarcasına ilerleme ama nereye ilerlediğini çok bilincinde olamama etkisi de taşıyan bir derece.
Ama genel hatlarıyla baktığımızda yakın çevre ilişkilerinizi mercek altına alan bir karar durumu sunuyor olacak bu dolunay. Genel etkileriyle bu şekildeydi. Ebced değer hesaplamalarında ya hadi esması çıkmış. 21 defa her gün adedince söylemenizi öneririm. Kanalıma abone olur ve videolarımı beğenirseniz çok mutlu olurum. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşebilmek dileğiyle. Hoşçakalın.